Hoş geldin abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Oğlum ne oldu lan?
Aleykümselam.
Banka mı soyacağız? Plan mı yapıyoruz?
Ve rahmetullahi ve berekatü Saru Bey.
Amin amin.
Nerede olacak amına koyayım ya?
Hayırdır lan? Bir... Vay çoparım, ne yapıyorsun?
Kalabalık varsa pek hayır değil abi. Hoş geldin sen. Sen ne yapıyorsun?
Şurada hayır olmaz, emin ol.
Yine olaysız bir gün geçmiyor ki.
Allah Allah. Evet güne gene geçmesin, siktir et. Alıştık artık. Ne yapıyorsun eski manita?
Ne?
Abi daha ayrılmadım ki ya.
Ayrılmadınız mı Altan'la? Ha ulan ben ayrıldınız sandım.
Daha derken?
Daha konuşmadık.
Ne bileyim ben ayrıldınız sandım ya.
I am sorry
<clears throat>
Ne oldu oğlum, hayırdır?
diyor.
Abi ben sana seriden özet geçiyorum. Üstünü tamamlayacak, söyleyecek şey olan varsa da ekler. Ee, bu sabah ben Mia'yı aradım. Mia dedi ki departman, departman demişim. Delibal'ın önünü ve arkasını kapamışlar. Ben de dedim ki tadilat var herhalde.
Tamam.
Saru abiye sordum mu Saru uyuyor dedi. Miko'ya sordum dedim.
E, tadilat yapıyorlardı zaten o giriş miriş bilmem ne bir sürü şey.
İşte ben de ondan kapandı sandım. Sonra Miko'yu aradık ulaşamadık. Efecan'ı aradık dedik ki ne var içeride? Baba dedi polis kapatmış dedi. E ne oldu dedim. Sarp'a söyledik açtırdık dedi. Olay ne dedim. Gittik departmana. Sarp demesin mi içeride biri intihar etmiş.
Delibal'da.
Evet. Kim dedik?
Tabii tabii ıslatmışlar nazarlığımız abi.
Vallahi kim dedik bilgi veremem dedi ama sabah da Bahattin'e kaçırmış işte ağzından. Bahattin de Efecan'a da söylemiş.
Dur bir dakika dur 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 dur. Bekle. Ee,
Yani Yavuz diyorlar.
kim? Yani tamam bir intihar etmiş. Ne Yavuz'u lan?
Bahattin Yavuz'muş abi yani intihar eden. Bahattin öyle diyor. Sarp ağzından kaçırmış.
Yavuz intihar etmiş.
Evet ama ondan öncesi de var. A J gel. Sen de oraya daha çok hakimsin.
Heh.
Ee, Miko, A J, Mia Yavuz'u bulduklarında işte konuştular baya. Ben Miko'ya dedim ki bu adamı kapat bir yere dedim. Yani ne yapar ne eder yine polise gider. Saru abi gelene kadar biz bunu kapatalım dedik. Ondan sonra yanına da iki kişiyi koyduk. Daha doğrusu Miko koydu. Ama bugün Arslan'la Kerem miydi A J?
Kimleri koymuş?
Hmm.
Onları koymuş. Şu an ne Arslan'a ulaşabiliyoruz ne Kerem'e.
Ne demek abi ya?
Ne de Miko'ya.
Buna bir ekleme yapayım mı?
Yap yap. Allah Allah.
Biz o gün Miko, ben, kim vardı? Bahattin, bir de, sen mi vardın Altan bir de? Konuştuk ya burada.
Ben vardım.
He, Miko, Cesur,
Cesur vardı.
Cesur vardı.
Fatih vardı yanlış hatırlamıyorsam.
he, Fatih vardı.
Aynen.
Evet evet.
Biz onlarla konuştuk. İşte dedi böyle böyle yapmayın. Tamam dedik. Az çok sen de biliyorsun abi muhabbeti.
Evet.
Ondan sonra iyi dedim tamam. Yani dedim karşıma çıkmasın, ben görmezden geleceğim dedim. Yani konuşsun gelince dedim Sarı abi.
Yani görmezden gelmesek bile zarar vermeyecektik.
E
Ha yani
Görseydik
tamam oğlum zaten öyle
sonuçta he,
alacaktık, seni bekleyecektik.
konuşmuştuk.
tamam. He, ondan sonra Miko dedi ki abi dedi biz onu bir yere kapattık.
Aynen.
Bir hafta dedi yemeğini suyunu verdik. İki de adam diktik başına. Ona dedi hiçbir şey olmaz. Yani Sarı abi konuşana kadar dedi orada duracak. Ha, bugün bu haberin gelmesi beni biraz şaşırttı yani.
Vallahi yalan yok. Ben Çaça'yı aradım hani siz buldunuz da adamı kondunuz mu diye. Ama Çaça öyle bir şey yapmaz zaten.
Yok.
Yapmazlar oğlum öyle bir şey. Niye yapsınlar?
Yapmaz tabii.
Yok.
Yok abi.
Ondan sonra işte burada bulduk kendimizi. Olayları da konuşurken seni aradım, yazdım, sen aradın. Bu yani abi olay yine boka battık.
Oğlum şimdi bir dakika, Yavuz'un gerçekten öldüğü kesin mi yani hani?
Bir de bir şey. Heh.
Yok abi.
Yani
Ben gözümle görmedim ama Sarp'tan duydum.
Ben de diyorum ki ben de diyorum ki cesedini bulalım.
o heh, onun için de bir zaten adım attım ben.
Ya şöyle bir şey dönmüş.
Sen anladın.
Evet, o adımı he, evet atıldı o. O adım güzel oldu. Onun haricinde e, unuttum abi.
Nextgen iki kişiye birden kademe bir abonelik hediye etmiş.
Amına koyayım pardon ya. Sikeceğim, kafam çok dağınık.
Ya şey diyeceğim. Saru sen biliyor musun bilmiyorum. Altanlar ilgilenmiyormuş zaten. Delibal'ın kamera şeyleri açık mıydı?
Ya onu ilgilenmiyor değil de tadilatta işte ne yaptılar, kablolara zarar verdiler mi bilmiyorum.
Tadilatta.
Oğlum belki de adamlar komple bakım yapıyorlar.
He he hatırladım.
Belki sökmüşlerdir. Yoksa kameraları var tabii oranın.
Olabilir diye. Aynen.
A- hatırladım
Ya
Okey, okey.
hatırladım. Altan'a şey demişler.
o değil de Çaça şey dedi abi.
Weymouth, Weymouth Buraldı demiş.
E, bizi bizi bu kadar işte oraya buraya gittik.
Evet.
Yollardan oradan buradan gördüler de bu caddelerde bir ton kamera var. Buraya gelirken kimseyi nasıl görmüyorlar dedi.
Onu
Oğlum örtbası bir yer. Belki de üstünü kapatıyorlardır.
Ha işte o
hayır onu zaten Sarp ben sorduğumda size bilgi veremeyiz dedi şu anda.
Yani Sarı abi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben biliyorsun ya burada
Ben ölüsünü görmeden o orospu çocuğunun ben ölüsünü görmeden ben öldü demem bu arada.
Ha dur çocuk ölmüş zaten Bahattin. Çocuğu da
Ben öldü. Abi ne nasıl öldü?
Durun oğlum, öl ölüp ölmediği belli değil lan, bir sakin Allah
Belli
Belki yaşıyor.
Allah.
değil. Ben öldü. Ben görmeden öldü demem o adama. Ben göreceğim o adamın öldüğünü.
Oğlum
yani polis gizliyor
Oyun
bak geçen gün de aynı mevzuyu
da olabilir tabii.
yapıyorlarmış işte.
konuşuyorduk. Bu çocuk köstebek mi değil mi? Ben hep söyledim size inanmıyorum diye. Ölüp ölmediği konusunda da aynı şeyi söyleyeceğim şimdi. Gözümüzde görmedik ki. Kim almış bu orada intihar eden kişiyi?
İşte Vinewood Büro ilgilendi diyor.
Az, e, şey Aslan.
Sarp da bilgi vermiyor bana.
Aslan'ı söyledi bana Sarp bu arada Saru. Aslan şey yapmış.
Ulan Sarp her şeyi söylemiş sana, bize niye bilgi vermiyor?
ya ağzından kaçırmıştır. Bu ağzını aramıştır.
Ağzından kaçırdı. Ben zafladım onu.
Vallahi yani sen bir mesajlarına baksana abi.
Yavuz Mavuz bir şey yazmış mı?
Neyse ben çok bilmiyorum o işleri.
Hayır çocuğu bir de... Ulan departmanda bir bok yiyip çocuğu boş yere şey yapmış olmasın bu.
Çok acil bir telefonla konuşmam lazım.
Ne gibi?
Yok oğlum, hiçbir şey yok. Tamam o zaman bizim ilk işimiz bu ölen kimse amına koyayım. Bizim mekanda niye intihar ediyor birileri ya? Şunu bir öğrenelim kimmiş ne değilmiş.
<laughs> Ya
Şeyi...
O da ayrı bir muamma. Niye sizin mekanda?
Mekanın adı kirlendi ya.
Ya da kendi hatasını bildi de size abi ben size ihanet ettim.
görmedim.
Kendi mekanınızda kendimi öldürüyorum mu demek istedi.
Oo Yavuzcuğum hoş geldin.
Anlayamıyorum ki.
Bir dakika, önce bunları yorumlayabilmek için önce ölenin kim olduğunu net öğrenmemiz lazım.
İşte hiçbirini bilmiyoruz da.
Tamam ben şey dedim Altan'a bir
Şimdi varsayalım ki bu eğer ölen Yavuz'sa, kendine kıydıysa bu çocuk. Demek ki bir bok yapmıştır, kıymıştır. Niye öldürsün herif kendini? Ya da biri mi astı lan bunu?
Heh. Yani bak iki seçenek var benim kafamda.
Olabilir.
Ya çocuk artık mahcubiyetten hani kendini astı, dayanamadı vicdan azabından. Ya da biri asıp hani bir de bizim mekana gelip asıp mesaj yolladı.
ya da kendini iti kopağa bırakmak istemedi abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi sana Saru?
Ha işte.
Ben hani onun yerine kendimi koyuyorum, tamam mı? Ben polise ötsem gibi düşünüyorum. Kaçarım yani. Öldürmem kendimi.
Oğlum her
Kaçarım.
Nereye kaçacak abi?
şeyi geçtim. Bizim camiada racona ters. Polisle işbirliği yaparsan zaten ne bok yediğini...
Yapılmaz.
Hadi bu çocuk tecrübesiz bir çocuk. Biri falan mı söyledi buna? Seni zaten öldürürler mi dedi. Polis mi başını yaktı? Amına koyayım, ne oldu bu çocuğa bir anda ya?
Ben şu telefonla konuşup geliyorum.
Bak ben sana söyleyeyim mi olanı?
Sarı abi.
Ha.
Sarıyor, arayacağım artık yani. Umarım Altan niye arıyor demez ya. Kesin Altan niye arıyor diyor şu an. <laughs> Alo, benim aradığımı sesli söyledim mi?
E efendim? Yok hayır.
Ha iyi tamam, şu anda Bünyamin bizi karşıda bekliyor. Cesedin bütün bilgilerini ondan istedim. Yani onda da var bir bilgi. Yavuz'u Mavuz'u teyit ederiz diye haberin olsun.
Tamam tamam.
Mesajda attım sana, birazdan kaçalım.
Tamam ben Duran şeylerini halledeceğim ben, o dağıtımlarını.
Tamam.
O anahtarlar zaten karman çorman, hadi. İşim var şimdi.
Tamamdır.
Ha söyle, yarım kaldı.
Tamam tamam. Dediğim gibi yani güvenlik alımları için henüz daha şey var. Sonra ben size geri dönüş yaparım. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
İçinde, içerideki adamlar yapar yani. Ben tanıyorum Aziz'i. Yani zarflamıştır onu.
Ya Allah
Yüzde yüz eminim bu arada.
Şimdi şöyle bir şey var Sarı abi.
Allah.
Bak ben sana cezaevinde anlatmadım.
Ha söyle. Kafam yarrağa döndü.
Sen yoktun dün Altanları anlattım. Bir de sana anlatayım bak. Ee, Efecan beni aradı, tamam mı? Abi dedi işim gücüm var. Yavuz beni çok darlıyor. Buluşmak istiyor. Bana yarak kürek sorular soruyor. Şunu başımdan al. Tamam oğlum dedim. Senin işin varsa ben konuşayım. Tamam mı? Tamam. Ben Yavuz'la konuştum. Biz piç olduk. Yani şu durumda e, Efecan beni aramayıp kendisi konuşsaydı benim başıma gelen Efecan'ın başına gelecekti.
Efecan olacaktı.
Yani
Biz ayrı sıyrılacaktık.
he, bunu söyleyeyim. Bunu bir bilin. Ya Efecan, Efecan belki bizim yaptığımızı yani anlatacaktı belki de, anladın mı?
Doğru.
Ki yapmaz.
Ya yok hani biz adama güvenip anlattık ya işte sen vardın, Efecan vardı falan filan.
Execution R S Prime ile abone olmuş. Nakon on bir kadem bir ile abone olmuş. Hoş geldiniz.
Aynen.
Keza belki Efecan da ağzından kaçıracaktı. Yani benle konuşmuş olmasaydı Yavuz, Efecan'la konuşuyordu. Yani Efecan'ın işi olmasaydı. İyi ki de işi varmış. Bildiğin yerdi yani.
O konuda şimdi emin miyiz biz? Bu köstebeklik konusunda.
Evet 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 evet. O net. Onun kaçarı yok.
Ya bak çok fazla şey var üstüne. Bak bu ben zaten çocuktan çok kıllanmıştım. Öyle söyleyeyim sana. Ara, arabada gidiyorduk.
E oğlum bu kadar kıllandıysanız ensesinden tutup bir suya sokup çıkarsaydınız, bir şey yapsaydınız ya.
Çocuğun ya
Ya sen bana yarın bir gün demeyecek mi benim yanımdaki adama niye böyle yaptın diye?
bir şey söyleyeyim mi sana? Heh, aynı muhabbeti. Yani bana gelip de Miko çemkirir o zaman.
<laughs> Herkes.
Ben Miko'yla uğraşamam.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bak.
Heh.
Siz bu konuda tecrübeli adamlarsınız. Biz tecrübeli adamlarız. Şimdi bu çocuklar <clears throat> yeni yeni çocuklar, tamam mı? Takip ediyoruz, gözlemliyoruz.
Bizim Yavuz'la konuşmamız lazımdı ya.
Ondan sonra artısı var mı, eksisi var mı, yamuk yapar mı, yapmaz mı, sadık mı, değil mi, işleri biliyor mu? E bir bu o kadar da tecrübesiz bir çocuk. Şimdi bir ihtimal benim yanımdaki ya da bizim yanımızdaki adam da olsa dahi bu. E bir şekilde bu ne bileyim hayatında sorguya mı girmiştir? Polis bunu almış mıdır? Bilemez ki. Yani sizin sorgusuz sualsiz
Abi biz nereden bilelim? Adamın...
Ya şöyle söyleyeyim sana.
güvenmeniz bile zaten bir tecrübesizlik oğlum.
Ya Saru bak bak ben sana bir şey söyleyeyim mi sana?
Ya tamam hadi biz onu tecrübesizlik.
Hayır hayır siz tecrübesizsiniz diye söylemiyorum.
Gel oğlum dur şurada.
Yani hani bunu düşünebilirdiniz yani ben onu
İzliyorum ya.
Öyle bir şey söyleyeyim mi sana?
yadırgamam.
Bak sıkıntı şurada. Ben benim yanımdaki adamı kimse arayamaz benim haricimde. Ben böyle bir kafada insanım. Ama aynı kendime yaptı, yapmayı sevmediğim bir şeyi benim dostuma, yanımdaki insana da yapamam. Ben yapmam. O adamı aradığımda senden şu lafı yemek istemem. Sen bana güvenmeyip adamı benim yanımdaki adamı niye arıyorsun muhabbeti olur.
He da.
Biz onu kalkınmayız abi. Bu kadar basit. Ya bizim direkt politikada bu var. Yani bizim direkt ekibin.
Tamam oğlum bizde de o var ama şimdi bak konumuz e, Altan olur, Miko olur, A J olur, Mia olur. Bunlardan yana zaten sıkıntı yaşamayız. Onlar ne derse o. Ben neysem onlar o. Anlatabildim mi? Şimdi bu çocuklar zaten çömezler.
Yani bu kadar derin bir konuyu e, sırf bizim yanımızda şu an duruyor diye sorgusuz sualsiz e, ne bileyim aramanız da bir garip. A- aramamanız da bir garip.
Saru, hatırlıyor musun?
Ha.
Kumara gelmiştiniz. Ben dedim ki ya dedim bunlar kim?
Aynen.
Saru dedim bak bunlar dedim bizim çocuklar, sıkıntı yok dedin ya, rahat ol.
Başa döndük amına koyayım.
Yani sen bana bunu demişsin, benim için zaten bu bitmiş. Anladın mı?
Oğlum kumar mekanına gelmesiyle sizin yediğiniz olayın seviyesi bir mi lan?
Ama bilemeyiz ki. Yani bilsek bir, yani onu tahmin edemeyiz adamın üstünden.
Ya bu arada yanlış anlaşılmasın. Faturayı size çıkarmıyoruz. Hani böyle böyle oldu.
Yok yok, sizlik bir şey yok.
İşte sizin yüzünüzden oldu falan filan gibisinden bir şeyimiz yok.
La zaten biz ne yaptık bizlik bizim haberimiz
Ya hayır hayır
He.
bile en son oldu.
yanlış anlaşıl. Hayır hayır yanlış anlaşılır diye durum.
Oğlum ben şu ben ondan ben sizin için konuşuyorum şimdi bak. Burada sonuç olarak siz patladınız oğlum. Efe patladı.
Alo.
Efe nerede lan?
Vallahi et, et
Efe hala güvende mi?
Ha şey ya e, ben kahvede bekliyordum da bu şey yok yok şeyler şeyler geldi dur.
Be- biraz ortalık kızıştı, geleceğiz ama. Ha.
E, Teğmen yanıma geldi, mekanınıza geliyor şu an.
Delibala mı geliyor? Tamam tamam.
Hı, yok kapımın önündeler, ben şeye geçiyorum bu.
Tamam.
Biliyorsundur Starbucks'ın az ilerisinde bir kapalı garaj var, apartmanın garajı.
Yok çıktı.
Tamam ben oraya gelirim de Teğmen Delibala mı geliyor, emin misin?
Yüksek katlı binada. Teğmen Delibala girdi oğlum önümde şimdi döndüler.
Girdi mi? Tamam kapat kapat.
Şu an kapının önündeler, çıkıyorlar. Aynadan bakıyorum.
Tamam.
kararı aldım kendimde ya. Yani
Ne gibi
Tamam.
Haberin olsun, ben sana konum atacağım.
politika?
Şu azıcık ileride bir otoparktayım ben.
yani
Tamamdır.
Apartmanın otoparkı.
dediniz de diyoruz ya, bu acemilik yani ki öyle.
Bu arada bölüyorum da e, Teğmenler Delibal'a girmiş abi.
Oğlum sizin acemiliğiniz değil bu.
Yok hayır hayır, yapılan iş acemilik bir iş.
Deli bala mı girmiş? Ha.
Evet Delibala şimdi yok şu anda girmişler yani.
Anladın mı?
Ya bak oğlum ben bir kere şu an ne olursa olsun hala bir şeyleri bilmiyoruz. Net değil. Yavuz hayatta mı değil mi? Daha şu an kafayı oraya vurmadım ama bu çocuğun öyle ya da böyle kötü niyetli olmadığının arkasında dururum. Ama yaptığı şeyin de hatalı olduğunun da arkasında duruyorum zaten. Eğer bu çocuk polise köstebeklik yaptıysa bugün sana yapan yarın bana da yapar. O ayrı bir konu. Ben hala bunu sindiremiyorum zaten.
Bünyamin'e gideceğiz birazdan ya.
Bir de üstüne bu çocuğun şimdi ölümüyle muhatabız.
Kimse siklemedi beni.
Öldü mü ölmedi mi, Deli Bal'da ne oldu ne etti?
Yüce Aktar.
Şu işi bir çözelim önce, onu öğrenelim. Ondan sonra üzerine konuşuruz bundan sonraki politikalar ne olur ne olmaz.
Tamam, ben sen şeyi biliyor musun abi? E, şey sen dememiş miydin e, sizin siz de yanınızdayken üstünde dinleme cihazı varmış, gözlüğünde kamera varmış falan diye.
Öyle bir şeyler bir şeyler.
He.
Polisler bir şeyler bir şeyler yapmış. Daha da Miko abi daha iyi biliyor bunlar abi.
Ha.
Ben olayın sonrasında müdahale oldum.
Sen bunu biliyor muydun Sarı abi?
Yok hayır.
He, yani. Yani biz de konuşurken Yavuz ben Bahattin konuşurken çocuğun üstünde dinleme cihazı işte bilmem ne bir şeyler.
Ya ben de zaten işte zaten oğlum biz Yavuz'u
D J böyle söyledi bana.
Ben onu ayrıyeten arasam nasıl bulacağım amına koyayım, ben ne anlarım arama cihazından.
konuşacağız diye kapattık ya.
Bil, nereden bileyim ki? Ben normal telefonda ses kaydı alıyor sandım amına koyayım içini.
Saru abi biz bir
Allah.
Abi şimdi mesaj falan da yok.
istiyorsan şeye girelim mekana.
Bir bakalım bence içeri abi.
Bir bakalım.
Çünkü
Tamam
Başlarına.
teğmenler gelmiş.
dur şimdi. O, bunu bir, bir önce şeyi bir bakalım, şu Deli Bal'a bir bakalım, ondan sonra yine bir araya gelelim.
Şuraya bir gidelim de he, öyle yapalım.
E biz burada mıyız?
Tamam hadi.
Burada kalalım istiyorsanız.
Tamam.
Çaça.
He.
Gideceğim mi içeri?